Ben Saadettin'e.
Sağlığımda yesin de.
Bak iyi konuşan hemen ayran gönderiyor. Aşkım böreğinden vereyim demiyordu, ayran gönderiyor.
Ayran gönderiyor. Karnım doyacak ya ayran.
Oo. Fatoş.
Efendim.
Aynısından yap bak, güzel oluyor.
Bir tane daha mı? Sonradan tadı güzelleşti.
Benden özel lan yaparken öyle yap.
Sen telefonunu kaydet şey, e, Serkan silme. Seninkinden benimkini aktaralım.
Tamam tamam.
Tamam mı?
Serkan'ın da göbeği bastı. Saadettin'e yaklaşmış.
Saadet'ine yetemez ama.
Göbeğinde valla.
Kediler kimi kuzen?
Kediler bizim kuzen. Onlar bizim evin içinde doğdu.
Vallahi.
Valla üç taneydi de ikisini çalmışlar.
Biliriz.
Sağ ol bir daha mı?
Ha. Aha.
Ah börek dün de iyi oldu usta ya.
Ne? Sevmişsin erkekleri.
Yok ya, o yüzden de.
Yok yok.
Şurayı da alırız arkadaşlar. Bak şurayı da alın.
Zaten.
Burada bile yenir evet. Ben bayağı yoruldum. Sen çayı demledin, çay oldu.
Güzel çek bana bir
Çay oldu çay oldu arkadaşlar.
Buna
Yorulan varsa oturuyorum.
Valla benim ağrıdı
Kapışı değiştirseniz olacak yani.
Yerin güzel değil mi?
Abi <laughs>
Ne olacak?
Telefon çalıyor.
İyi, bunu da iyi o zaman.
Şey kadar Ahmet. Sen hep bu telefonları sen duyuyorsun. Senden başka duyan olmuyor.
Ben açacağım.
Ya. Ya.
Biraz.